Hagi, Hagi vuruyor.
Sonunda efsane geri döndü. Gheorghe Hagi'nin adam gibi bir S B C'sini getirdiler. Öyle bir özellikleri var ki böyle elim ayağım titriyor, hemen oynamak istiyorum. Galiba sonunda Hagi'nin güzel bir kartını görmüş olacağız. Şimdi önce yine her zamanki gibi Futbin üzerinden bir inceleyelim. beş yüz on dört tane like almış, elli beş tane de dislike almış. Henüz daha saat yirmi iki yirmi dokuz, yani bir buçuk saatte aldığı oylar bu şekilde. Şimdi bu kartımız beş yüz yirmi K olarak gösteriyor. Konsollarda, P C'de de beş yüz dört K olarak gösteriyor. Hemen bakalım ne istiyor. Şimdi ikonları biliyorsunuz zaten. Bunlar bir tane bronz kadro, bir tane gümüş kadro. Bunların nadir olması lazım. Bu tarafta kiralı seksen bir istiyor bu sefer. Buna bakıyoruz. Burası seksen altı. Ondan sonra zaten yükselmeye başlıyor seksen altıdan sonra. iki tane seksen altı kadro. Bir tane seksen yedi kadro. Bunlar da çok önemli, böyle ekstra if falan inform istemiyor çoğunda ama bunu da istiyor. Bir seksen yedi daha. iki seksen yedi, iki seksen altı. Bir de seksen sekiz bir kadro istiyor. Burası da inform istemiyor. Ondan da bilginiz olsun. S B C'si bu şekilde pahalı gözükmüyor. Mesela şu anda baktığımız zaman işte Tchouaméni'si, Makalele'si, Sokrates hepsi bunların aynı dönemlerde gelen kartlar. Onların arasında Hagi ucuz bir kart. beş beş, onu söyleyeyim. Şimdi birazdan oyun içi bakarken yine söyleyeceğim zaten. Hunter basmayı düşünüyorum ben. Hagi'yi oynatıyorum, pardon Zidane'ı oynatıyorum normalde orta sahada. Mecburiyetten oynatıyor gibi bir şeyim. Yani bir sürü alternatifim var aslında. Ofansif orta sahadan bahsediyorum. Hani cam M O olarak değil. Ben üçlü orta saha oynuyorum çoğu zaman. Üçlünün bir tanesi sürekli ileri çıkıyor yani. sekiz gibi aslında ama bir yandan sürekli gole yakın bir orta saha gibi oynatıyorum. Yani Hagi'den beklentim yüksek. Belki Zidane'ı artık biraz sıkıldım çünkü. Zidane'ı biraz böyle ekarte edip işte, e, yedeğe bırakıp Hagi ile biraz keyif almaya çalışabilirim. Ben şimdi Galatasaraylıyım mesela. Senelerdir Hagi'nin düzgün bir kartını istiyorum. Umarım dediğim gibi gelmiştir, birlikte göreceğiz. Şimdi hemen oyun içine geçelim, inceleyelim kartı. Karpatların Maradona'sı Hagi'nin oyun içi kartında şu şekilde bin dokuz yüz altmış beş doğum tarihi, bir yetmiş iki boyunda, oyuncu çalışma oranı yüksek, defansifi de orta, beceri hareketleri beş, zayıf ayak beş, tercih ettiği ayak sol, hızlanma türü çoğunlukla patlayıcı. Oyuncu ayrıntılarına baktığımızda kimya tarzı dediğim gibi avcı basmayı düşünüyorum. M O asıl pozisyonu, favori pozisyonumuz, alternatif olarak da M O ve S L O oynayabiliyor. Yani sol orta saha veya merkez orta sahada oynayabiliyor. Romanyalı biliyorsunuz. Karpatların Maradona'sı dedik. Nitelik bilgilerine geçelim hemen. sekiz tane oyun tarzı var bu arada. Onlara da bakacağız. Hızlanması doksan bir, yani sprint hızı da doksan. Toplam ortalamada doksan hızı var. Şutta seksen dokuz, pas doksan bir, dribbling doksan iki, defans altmış iki, fiziksel seksen.
Şimdi şuta baktığımızda zaten Hagi'nin şutlarını biliyoruz. Bence doksan dokuz falan olması lazım tabii ama bir Galatasaraylı olarak söylüyorum bunları. Çok da önemsemeyin. Penaltısı doksan iki, volesi doksan, uzaktan şut doksan üç, şut gücü doksan dört, bitiricilik seksen beş, pozisyon alma doksan bir. Yani şuta baktığımız zaman hepsi çok güzel. Şimdi pasta görüş doksan bir, orta açma doksan, serbest vuruş isabeti doksan yedi, kısa pası doksan üç, uzun pas seksen dokuz, falso doksan. Böyle evlere şenlik bir kart gibi gözüküyor. Özellikle beni şaşırtan tarafa geldik şimdi. Dribling'ine baktığımız zaman çeviklik, denge, reaksiyon, top kontrolü, dribling, soğukkanlılık hepsi doksanın üzerinde ve ortalama doksan iki. Yani bu karttaki en yüksek driblingi doksan iki, yani en yüksek nitelik olarak baktığımız zaman doksan iki olarak dribling. Defansta kafa isabeti seksen altı, diğerleri pek önemli değil bizim için. Fizikselde de dayanıklılık doksan beş, güç yetmiş beş, agresiflik yetmiş üç, zıplama seksen dokuz. Şimdi buradaki yanlışlığa gelelim. Sizce Hagi'nin gücü yetmiş beş ve agresifliği yetmiş üç mü? Bunları da yoruma bırakabilirsiniz. Benim için biraz bunlar çok düşük yani. Bunun Galatasaray'la falan alakası yok. Yani bu adamın fiziği zaten yerindeydi. Yani hadi gücü geçtik diyelim ki, tamam güçsüz diyelim, durmadan yerde omuz omuza mücadeleler falan yerde kalıyor, onlara da geçtim. Agresifliği bu adamın doksan beş falan olması lazım yani. Hani neyse. Şimdi oyun tarzlarına baktığımız zaman Base Type Plus olarak plase şutumuz var, bir de ölü topumuz var. Serbest vuruşları merak ediyorum. Kuvvetli şut var, bir de aşırtma şut var. Yani gole yakın bir kart. Gördüğünüz üzere gol atmadan dört tane oyun tarzımız var. Pasta keskin pas var. Top kontrolünde teknik, doğal yetenek, bir de ilk dokunuş var. Yani bu kartta bir de şöyle bir trickster falan koysaydınız biraz hareket falan yapardık diyorum ama neyse. Şimdi maçlarımı gidip atıyorum. Maçlardan sonra tekrar birlikteyiz.
Thought that you should know I've been going solo. Want my love, baby, earn it. Yeah, dancing on my own. See if you can follow. Got me feeling alive. Watch me go, lose control. Is this real? All I feel. Read the signs every time. Let's be real, be real, be real. I do what I want. Ooh, I do what I want. Ooh, I do what I want. Ooh, I do what I want. I want, I want, I want. Hear me now, I do what I want. Are you ready now? 'Cause it won't be easy. Only get what you work for. Gotta go all out. Whenever you see me, don't be wasting my time. Watch me go, lose control. Is this real? All I feel. Read the signs every time. Let's be real, Be real, be real. I do what I want. Hey. Ooh, I do what I want. Uh-huh. Ooh, I do what I want. Yeah. Ooh, I do what I want. I want, I want, I want. Hear me now. Watch me go. Lose control. Is this real? All I feel, I feel, I feel. Read the signs every time. Let's be real, be real, be real. I do what I want. Ooh.
Hagi ile maçlarımı yaptım. Karpatları Maradona dedik. Ben son zamanlarda keyif aldığım, en keyif aldığım kart olabilir, öyle söyleyeyim. Şimdi ben bu arkadaşımızın normalde kiralığını yaptım beş maç. Onunla oynadım. Şimdi de başladım, kartı yapıyorum. Öyle sevdim kartı. Bakın net söylüyorum, bunun Galatasaraylı, Fenerbahçe'si, Beşiktaş'ı yok. Kartı beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Onu da geçiyorum. Bu kart Hagi'nin oyuna gelmiş geçmiş en iyi kartı. Yani en son beş sene önce falan böyle Hagi ile arada oynuyordum. O zamandan beri gelen her kartını da oynadım. Yani bu kadar kötü kartlar getiremezler yani. Ama bu kart çok çok iyi. Acayip keyif alırsınız. Bir şutları var, bir pasları var. Özellikle böyle mesela koşarken bir anda durup bacaktan çıkardığı pozisyonlarda o kadar keyif alıyorsunuz ki, pardon, böyle baldırdan hani direkt böyle belden bir çıkarıyorsunuz topu çat diye doksanda zaten izlediniz. Onun dışında şimdi şutlara hiçbir lafım yok. Şutlar muazzam. Paslara geldiğimiz zaman da paslarda şöyle bir durum var. Eğer ki çok böyle kapalı bir alanda değilse veya işte siz hani R bir pas kullanıyorsanız böyle hızlı bir şekilde sert pas, onları falan müthiş atıyor. Onu da söyleyeyim. Beni en çok şaşırtan taraf da dribbling. Yani karta bakarken de şaşırmıştım. Oyun içerisinde de şaşırdım. Çok seri, çok çevik, çok hızlı dönüyor. Yani normalde eski Hagi kartlarını da hatırlarsınız bu arada yani. Kalın kalın böyle dombili dombili geziyordu sahada ama böyle değil. O yüzden benim bu karta puanım on üzerinden dokuz. Hadi normalde sekiz buçuk falan vereceğim ama hadi Galatasaray on üzerinden on verdim ya. Hadi gönlümden koptu, bugün o kadar bir sürü S B C inceledik. Yani sırf Hagi'yi çok sevdiğim için on üzerinden onu veriyorum Hagi'ye. Kesinlikle oynatacağım. Kesinlikle yapacağım. Özellikle yayınlara falan gelirseniz Twitch tarafında görürsünüz. Ben Hagi ile acayip keyif alacağımı düşünüyorum. Yani sağda Hacim var, orta sahanın sağında. İleride de üçlü forvetin solunda Benzema var. Benzema soldan çakar plaseleri. Hacim de sağdan çakar plaseleri sol ayakla. Üf. Biliyorsunuz Hagi'nin yeri Galatasaraylılar üzerinde tabii ki de farklı ama geçmiş zamanda benimle eşit insanlar hani takıma yırtmaksızın zaten Hagi'ye saygı duyup Hagi'yi seven insanlardı. Neyse, benim Hagi hakkında yorumlarım bu kadar. Kart ile hakkındaki yorumlarım bu kadar. Bir sonraki S B C incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.